Herkese selamlar. Rüzgarlı bir zirvedeyim. Miaofeng Dağı'nın zirvesindeyim ve e, burada şu an e, Huiji Tapınağı var hemen arkada. E, oraya geçeceğim. Önce bir bahçede gezeriz, sonra da tapınağın içerisine girmeyi planlıyorum. E, burayı sizlere göstermek istedim. Huiji Tapınağı e, Budizm, Taoizm ve de Çin halk kültüründen e, içeride eserler, e, motifler taşıyor. Onları da e, görebileceğiz. E, buraya nasıl geldim diye sorarsanız bir de şöyle bakın isterseniz aşağıya doğru. Bayağı, bayağı <laughs> yüksek bir yer. E, bisikletle geldim buraya. E, dönüşte de yine dönüş yolunda bisikletten de birkaç e, sizlere manzara paylaşmak istiyorum. Özellikle bisikletle e, gezmeyi sevenler için e, iyi bir video olacaktır diye düşünüyorum. Şimdiden iyi keyifler, iyi seyirler.
Şimdi sizlere tapınak içerisinde buradaki e, ibadet edenleri de rahatsız etmeden kısaca anlatmak istiyorum. Hemen e, karşıya bakabilirsiniz. Bu üç yüz altmış derece bir video. E, ekranı parmağınıza çevirebilirsiniz. E, veya e, cep telefonunu etrafa döndürebilirsiniz. Hemen karşıda bir e, ateş alanı var. Bu burada tütsüler yakılıyor. Burada tütsüler yakıldıktan sonra gördüğünüz hemen şu alanda da tütsüler buraya bırakılıyor. Ee, bir de içeriye geçtiğiniz zaman orada da yine dizlerini yastıklara koyarak secde ediyorlar. O bölgede de içeride video çekeceğim. Bakabilirsiniz. Şimdi hem konuşup hem de içeri girip orada ibadet edenleri rahatsız etmek istemiyorum. Ama bu tapınağın bir özelliğini size göstermek istiyorum. Şimdi Budizm bildiğiniz gibi Hindistan'dan ortaya çıkıyor. Fakat Çin Budizmi kendi öğretileriyle birleştiriyor. İşte bu birçok küçük küçük oda var burada. Bu odalarda da çeşitli tanrılar var. Ve burası hemen sağda ilk girdiğinizde karşınızda olan yer e, üçlü din e, odası veya e, misafirhanesi veya salonu diye çevirebiliriz. Nedir bu? E, Budizm, e, Taoizm. Taoizm e, Çin'in en eski e, inanışlarından biri. Bir de Konfüçyanizm bildiğiniz gibi. O da e, Çin genelinde çok etkilemiş, birçok takipçisini e, olan bir e, inanış. Şimdi bu üçünün içeri girdiğimizde, şimdi içeride ibadet ediyorlar, rahatsız etmek istemiyorum. E, bu üç e, dinin e, figürlerini göreceğiz. Hazır kimse ibadet etmiyorken burada hızlıca sizlere buradaki üç dinin Çin'deki Budizmin e, temelinde e, ve diğer yan iki Konfüçyanizm ve Taoizmin de temsilcilerini göstermek istiyorum. Bu Laozi, hemen yanımızda duran. E, Laozi, Taoizmin düşüncelerini yaymış olan kişi.
E, antik zamanlardan başlayıp e, Budizmin temsilcisi olan e, Sakyamuni, e, burada Çin'de öyle temsil ediliyor. Budizmin yani Buda, e, o tam ortada çünkü e, esas ana öğreti o, ana din o. E, hemen yanında da Confucius var. E, Confucius de adından da anlaşılacağı gibi Konfüçyüzm'in öğretilerini yayan kişi ve onun da burada bir heykeli var. Buraya gelen insanlar öncelikle bu üç heykele ibadet ediyorlar. İlginç olan bir diğer salonun önündeyim. Burası da çiftlerin buluşmasını sağlayan tanrı. Matchmaking God. Bunu nasıl çevirebiliriz? Hmm, çöp çatan tanrı diyebilir miyiz? Tam karşılık olmadı ama amaç bu. Yani burada şimdi insanlar gelip dua ettiklerinde iyi bir eş bulmayı diliyorlar. Buradaki içerideki Tanrı'nın onu sağlamasını istiyorlar. Tabii ki burada istedikleri zengin, sağlıklı ve de evlendikten sonra da iyi anlaşmak. Bunun gibi dileklerde bulunuyorlar. İçeriye geçelim. Bu köşede de şu an içeriye birazdan geçeceğim. Orada da Büyük Anne Van e, tanrıçası var. Ben aziz olduğunu düşünüyorum. E, Anlattıklarına göre biraz daha aziz, yani eskiden yaşamış ve de iyilikler yapmış birine e, temsil ettiğini hissettim. E, Burada da şifa bulmak isteyen insanlar buraya gelip e, ayrıca dua ediyorlar. Dikkatimi çeken şeylerden biri tapınağın e, gayet bakımlı oluşu. Burası bir dağın zirvesi. E, ulaşmak kolay değil. Yaklaşık iki buçuk saat bisiklet kullandım buraya gelmek için. E, genelde tapınaklar bu şekilde oluyor bu arada. E, çünkü e, oraya çıkmanın bir e, meşakkatli olması aynı zamanda ibadet yolu gibi düşünülüyor eskiden bu yana. Ama tabii şimdi e, arabasıyla gelenler de geliyor. Burada da bir e, kral, yine e, ilaç kralı, King of Medicine veya tıp e, kralı. Bu köşe şifa köşesi, öyle söyleyeyim.
Dikkatinizi çekmiştir. Her küçük tapınağın içerisinde bunun gibi biblolar var duvarlarda. Bu biblolar aslında satılık. Buraya gelen ibadet edenler eğer isterlerse kendi evleri için buradaki bibloları alıp evlerine götürüyorlar. Ve yine de eve götürdükleri zaman aynı şekilde aldıkları bu azizlerin veya tanrı, tanrıların, tanrıçaların biblolarına aynı özeni ve saygıyı gösteriyorlar. Evet, şimdi tapınağın bulunduğu alandan çıktım. Burası e, arka cephesi. Burası da e, dinlenme için ayrılan bir bölüm. E, pek fazla kişi yok. Çoğunlukla ön taraftalar ama yer yer buraya da geliyorlar. E, burada gördüğünüz yerlere şöyle rahatça oturup şurada arkadaşlarıyla, sevdikleriyle sohbet ediyorlar. <laughs> Bu arada bulutlar yaklaşıyor. Sanırım yağmur yağacak, rüzgar da arttı. Dönüş yolunda bir macera yaşayabiliriz. <laughs> Çin'deki Budizm tapınaklarını merak edenler için iyi bir video olduğunu düşünüyorum. Örnekleriyle ve nasıl içeride uygulamalar olduğunu bizzat tecrübe etmiş olduğunuz sizler de. Umarım beğenmişsinizdir bu videoyu. Burada artık kapatıyorum kısa gezimizi. Ama söz verdiğim gibi dönüşte de bisikletle bir yolda video çekeceğim. Onu da bisiklet kullanmayı sevenler izleyebilir, etrafa bir göz atabilir. Sevgiler, hoşça kalın.